Merhaba arkadaşlar, bugünkü toplantımız bizim bir yeni bir bir şeyimiz olacak. Şöyle daha iyi olabilir. Evet. Evet. Lan. Git lan. Ağzına sıçarım. Evet, o kardeşimdi. Yani AION çektik, Wolf Time çektik. Wolf Time iki bölümünü, ikinci bölümünü getirebiliriz. Ee, eğer getirebilirsek de yani git be. Ee, ya oğlum ben bunun ağzına sıçacağım videodan sonra. Evet beyler. Herkes oylarını versin. Oylarını versin. Minecraft mı çekelim yoksa e, Wolf Time, AION devam edelim o şeylere. Yani nasıl istiyorsanız devam edebiliriz. Bir dur lan. Lan ağzına sıçacağım ya. Ne biçim şeymiş ya. Bugün yakalarsam onun ağzına sıçacağım. Neyse arkadaşlar. Ee, ne, neler çekelim? Neler çekelim? Ee, P E S de çekebiliriz, belli olmaz. Eğer P E S çekersek kaç bölüm olsun istiyorsunuz? on, yirmi falan olabilir. Ee, arkadaşlar <laughs> evet, bugünkü videomuz tanıtım videosu.